Ee, anlat bakalım Yunus Baba. Hiç bahsetmiyor Almanya'dan.
Ethem'i bahsettiği kadar güzel bir be Yunus.
O Ethem meselesini hiç açmayın.
Niye baba?
Yok ben He. Almanya Başbakanı Schröder'i tanıyorum.
He.
Çok yakın arkadaşım falan diyordu ya.
Ee?
Hepsi yalanmış. Bırak tanımayı, Schröder bu Ethem'in adını duymamış bile.
Sen nereden biliyorsun Yunus Baba duymadığını?
Ne demek nereden biliyorum? Aynı masada az mı demlendik kendisiyle?
Schröder'le mi?
Aman be Yunus Baba. Yeme şimdi bizi ya. <laughs>
Çok ciddiyim. Çok sıkı arkadaş olduk. Bildiğiniz gibi değil.
Diyorsun.
Yalnız bir daha Schröder'le takılmam arkadaş. Aman diyorum arkadaş, benden uzak olsun.
Hayrola bir yamuğunu mu gördün Yunus Baba?
Ya nasıl biliyor musun? İçki masasında çok kral herif. Ağamsın paşamsın diyor. Bizi Avrupa Birliği'ne alacağım mı diyor. Emrin olur diyor. Ertesi gün ayılıyor ya. Verdiği sözlerin hepsini unutuyor. Yoksa ben sizi çoktan Avrupa Birliği'ne sokmuştum.
Amma salladım be Yunus. Azıcık usturuplu salla bari be. Ethem'i geçtim vallahi. <laughs>
Kız Seren, seninle konuşunca anam kendimi garip hissediyorum. Sanki aynada kendimle konuşuyorum. Kız ne kadar benziyorsun bana maşallah.
Keşke yüzümün benzediği kadar kaderim de sana benzeseydi Pembe.
Hmm. Kız Allah gözünü doyursun be. Evlerin varmış, araban varmış, dünya kadar paran varmış. Daha ne istiyorsun?
Yanılıyorsun darling. Bunlar insanı mutlu etmez. Keşke yoksul olsaydım ama senin kadar mutlu olsaydım.
Kız sen harbiden azıcık çatlaksın anam. Kız ben keşke senin gibi zengin olayım diye sakallı babaya kırk mum yakar kırk da takla atarım. Sen kalkmış anam fukara olayım diye dua edersin ha.
Benim yerimde olsaydın çok daha iyi anlardın.
Ya keşke olsaydım ama keşkeyle olmuyor.
Var mısın Pembe? Birkaç günlüğüne yer değiştirelim seninle. Sen benim yerime geç, zengin hayatı yaşa. Ben de senin yerine geçip fakir hayatı yaşayayım.
Kız ne dersin sen Seren, anam delirdin mi?
Böyle canım değişik bir şeyler yapmak istiyor, anla beni. Üstüne beş milyar da para veririm.
Hı? Tamam kız, anlaştık. İki günlüğüne de olsa zengin olacağım. Zaten üç günlük dünya. İki gününü zengin geçireceğim, daha ne isterim? <laughs>
Hmm. Aa, bir dakika.
Bak, bu resimdeki kocam Bülent.
Hı, hı, hı.
İyi bak, sonra hizmetçilerle karıştırma.
Tamam kız. Eğer sen de benim yerime geçeceksen acık roman gibi konuş, bizimkiler mevzuya uyanmasınlar.
Ay, nasıl olacak o iş? Ben becerebilecek miyim bu işi?
Kız saçmalama. Her lafın arkasına bir abiyi yapıştır, oldu sana roman anam.
Ah, hmm, abi, hmm, sen de benim gibi İstanbul Türkçesiyle konuşmalısın darling.
Olur darling.
Ah, e, sen evde nasıl davranırsın?
Ben, ben evde böyle çekirdek çıtlarım.
Hı? Ah, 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 ah.
Evde otomatik gelin var Fatoş, o temizliyor.
Hmm.
Kız gel, hadi. Ben sana bizimkileri göstereyim. Hepsini tanı, o zaman pot kırmazsın.
Okey.
Haydi gel canım, kalk kalk.
Ay,
Getir şunu be.
Al dayı.
Kız bak, şurada fıstık gibi bir kız var ya, o benim kızım Sultan'dır.
hmm, Sultan.
Adı Sultan'dır ha.
Hmm.
Bak ayağa kalkar, bak bak. Heh. Sultanım güzel kızım, maşallah ne güzel doğurmuşum ben kızımı. Şıp demiş benim burnumdan düşmüş. Şu küçük kız var ya, ha, o da benim kızım Ayşe'dir.
Hmm. E, Şu beyefendi kim?
Eh, maalesef kardeşim oluyor. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Adı Selim'dir.
Allah aşkına. Öteki kız kim?
Bu tam otomatik gelindir canım, adı Fatoş. Selim'in karısı oluyor.
Hı hı.
Evdeki işleri ona yaptıracaksın, unutma ha. Anladın?
Hmm, ah, tamam, tamam. Ha?
İşte bak.
Ne yapıyorsun be?
Bak şunları da onları gördüğün yerde kafalarını böyle kıracak.
Aa, niye?
Niye olacak? O yaşlı olan Yunus benim eskiden beri aşığımdır.
Aa, ha, öyle mi?
Ama kavga etmeden birbirimizi sevmeye vaktimiz yok.
Öyle mi? Ya genç olan?
Ha, bu da onun oğlu Ferhat'tır ha. Kızıma bir rahat vermez eşek. Aman ona dikkat et ha. Sultanı yaklaştırma. Bak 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 yaklaş. Ha, bu karı budalası da babamdır. Aman dikkat edesin, bir karının peşine takılıp başımızı belaya sokmasın. Herkes iyice tanıdı değil mi kız?
Aa, aa, çok hoş.
Bak bak karı budalası babama bak bak. Bunak aman aman iyice herkesi tanıdın değil mi kız? Başımızı derde sokma ha.
Aha. Hmm.
Tanıdın değil mi? Tanımadıysan.
Hmm, tanıdım, tanıdım.
Eh, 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 o zaman artıkın değiştirelim hadi üstümüzü bari.
Yalnız ben evden cep telefonumu alıp geleyim, sonra değiştirelim kıyafetlerimizi.
Eh tamam. Eh, sen beni şuradaki parka bırak, telefonunu al, sonra gelir beni oradan alırsın.
Hmm, tamam, tamam.